Merhaba arkadaşlar, size dediğim gibi çiçeklere doğal gezimle, karantinada doğal gezide çiçekleri göstereceğim demiştim. Şimdi çiçekleri gösteriyorum. Arkadaşlar bu çiçekler güzeldir ama koklamak istemiyorum. Böcek falan vardır diye. Ama bayağı güzeller ha. Arkadaşlar. Şurada bir tane bitki var ama bu normal yapraklar değil. Bayağı güzel duruyor. İşte şöyle şuraya geçelim. Sonra burada yeşil, ay sarı bir tane gül var. Başka yok. Şurada şöyle çimen gibi şeyler falan, yapraklar. Türleri bilmediğim bir sürü şey var burada. Bak. Şurada sarı güller. Sarı yine sarı güller var. Bir tane de açmamış var ha. Çok garip. Oyuncak gibi duruyor. Boks torbaları vardır ya, onu küçültmüş. Oo, birbirine sağ. Hah, burada yine aynı çiçek. Şu, şu. Bunlar çeşit çeşit yapraklar. Bu yaprak sarması yaprağı galiba. En sevdiğim yaprak sarmasıdır. Hem de etli, çok güzel olur. Arkadaşlar şuna bakın. Şuna bakın. Uy, arı gibi bir şey var. Çiçek minik minik buradan çok güzel gözüküyor ama kameraya çok güzel gözükmüyor. Minik minik yapraklar. Ve arkadaşlar en güzel yere geldik. Burada hanım elleri var. Şöyle buradan göstereyim. Burada böyle bir sürü hanım elleri var. Hanım elli o şeyleri var. Hanım eli çiçekleri. Şöyle göstereyim. Şöyle burada, şurada. Şöyle bunlardan herhalde bal oluyordu. Bu mu hanım eli bilmiyorum. Şurada da bir şey var. Bu çok garip bir çiçek. Galiba o hanım eli ya da bunlar. Çünkü bunlardan bal mı ne çıkıyordu? Şöyle göstereyim. Ha, şurada da yine o sarı gülden var arkadaşlar. Arkadaşlar burada da hanım eli bir şeyden var. En yakın buradan göstereyim. Hanım eli mi ne işte ondan. Daha ismini çok bilmiyorum ama yanlışsa yorumlara yazın. <gasps> Yaprağın güzelliğine bakın.
Küçük bir yaprak var ya, bu ne? Güzel arkadaşlar, bu videomda da doğal gezimde kedileri yapacağım da bazı başka çiçekleri göstereceğim. Ama onda bir de şu an burada duyduğunuz su sesi var ya, insanı rahatlatan su sesi bu arkadaşlar. Onun videosunu yapacağım. 5 dakikalık olacak. Bunu da 5 dakikaya tamamlayalım. Aha, şuradaki çiçekleri göstereyim. İlk başta şuradaki karınca yuvalarını göstereyim. Gerçi bu karantinada karıncalar yine çalışıyor, vay be. Karantinada bile çalışan karıncalar diye bir kitap olsa çok güzel olur. Şu çıtır çıtır yapraklara basmak. Ağaç çıtırı bitmiş. Bakın arkadaşlar, şöyle bir tane ağaç var. Şöyle göstereyim. Kameraya sığmıyor ya. Bakın şöyle bir ağaç.